Hepinize selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle My Family. Yani benim ailem galiba, neyse boş yapıyorum çok fazla. Şimdi arkadaşlar bugün ailecek bir ailecek ee, kahvaltıya gideceğiz. Neyse boş yapıyorum çok fazla. Evet, bugün akşam yemeğine gideceğiz arkadaşlar. O zaman biz yola çıkacağız. Yani çok da uzak olmaması gerek. Neyse o zaman biz şimdi gideceğiz. Yanımda ee, benim baldızım, baldız oluyor herhalde. Kafası. Amca, amca. Kızım boş boş sesler çıkartma. Neyse biz gidelim, ondan sonra gelelim. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Biz ev turu da gelecek. Yazlık ev turu da gelecek yani. Bunu söyleyecektim. Bir sonraki videomuz galiba yazlık ev turu olacak. Şimdi o zaman biz orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bu restorana geldik. Yalnız video benim yani, ben konuşuyorum. Ne var, ben de atlayabilirim yani. Ya sabır ya Resulallah, ya sabır ya Resulallah, ya sabır. Neyse geçin hadi, boş durmayın. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Yalnız içeride boş masa kalmadı. Birinin gitmesini bekleyeceksiniz. Ee, tamam boşaldı. <laughs> Az önce bir müşterimiz çıktı. Zaten hep belalar beni buluyor niyeyse. Geçin şöyle geçin. Hepiniz geçsin. Çantam açılmış. Kızım ben seni hatta dur şöyle yapalım. Sen benim kucağımdan in. Bu arada arkadaşlar e, hastalığım yine iyileşmedi. Yani bir şey olursa özür dilerim. Şimdi yemek söyleyeceğiz. Menü gelecek. Bir menü getireyim ben hemen. Şöyle şu menüyü alayım. Bu boş masa herhalde. Buyurun. Şöyle menü. Anne ben bakacağım. Kızım bana ver ilk önce ben bakayım. Ya fiyatlar da birazcık pahalı mı ne ya? Neyse biz bir tane soğan, iki tane soğanlı çorba alalım çocuklara. Bize de köfte patates. Kaç tane? İki tane soğanlı çorba, dört, üç tane, üç tane köfte patates. Tamam, hemen geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, geçelim yemeklerinizi burada. Ben şöyle gideyim.
Evet, şimdi yemekler geldi. Şimdi zaten beni biliyorsunuz, bırakmayacağım hiçbir şey. <laughs> Aynen. Obur olduğu için kendisi obur da diyoruz bazenleri. Baba bir kucağından indir, karizmalığım bozuluyor benim ya. Vallahi oğlum sandalye bulabilirsen bul. Ben şimdi inerim de neyse karizmalığım bozulmaz. Ya sabır ya. Neyse arkadaşlar, şimdi biz bir yemeklerimizi yiyip gelelim. Sonra yazlıkta görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Yine evet arkadaşlar diyorum. Dünkü videomuzu, dünkü videomu yani benim dünkü videomu izlemişiz. Ben sürekli evet arkadaşlar diyorum. Niye öyle diyorsun? Neyse arkadaşlar. Şimdi biz çocukların üstünü falan değiştireceğiz. Zaten çocukların yatma saati geldi. Bayağı geçti bile zaten. Şimdi ben işte ee, ismini unuttum neyse. Ondan sonra zaten çocukların üstünü değiştiririz. Ondan sonra zaten onları yatırırız. Biz aşağı kahve içmeye falan gideriz. Yani kahve, kafe. Neyse. Şimdi o zaman çocuklar